2025 yılının Kasım ayında Koç burcunu neler bekliyor? Geçmişi geriye atıyorsunuz. Bir kere öncelikle kafanızın içini inanılmaz toparlıyorsunuz. Kasım ayında her şeyi kontrol etme isteğinden vazgeçip olayları doğal akışına bırakıyorsunuz. Sebep sevgili koçlar, Mars artık kardeş burcunuzdan çıkıp gidiyor. Ateş burcuna geçiyor ve içsel dünyanızda daha derin sorgulamaları biraz kenara bırakıyorsunuz. Kendinizi ihmal ettiğinizi fark ediyorsunuz Kasım ayında. Çocuğunuz varsa eğer ondan gelen bazı alışkanlıkları irdeleyeceksiniz. Kendi çocukluğunuzdan gelen alışkanlıkları irdeleyeceksiniz. Çocuğunuzu yetiştirirken acaba bazı benim özelliklerimi almış diyeceksiniz. Dolayısıyla böyle 8 Kasım'a kadar gökyüzü sizi bir noktaya getirecek. 8 Kasım'da ise Kasım ayının para gündemini belirleyecek Merkür Retrosu başlıyor. Kasım ayında kariyerinizi, ilişkilerinizi, çevrenizdeki olayları daha dingin bir bakış açısıyla değerlendirme haliyle başlıyorsunuz ya. Lütfen sevgili Koç burçları, işte 8 Kasım 30 Kasım'da da bu duygu durumunu asla kaybetmeyin.